Evet arkadaşlar, Stickman Party oynamaya devam ediyoruz be. Şampuanlar modunda.
Şampuanlar değil, şampiyonluk modu. <laughs> Şampuanlar modu diyor ya.
<laughs>
İkiliyi seçiyorsun. Hayır diyorsun. Kırmızı. Şampiyonluk diyoruz.
Bak. Anne bak, turu var.
Efendim. Ha o rastgele diyor ya, onu geç. Biz normal şampiyonluk modunda oynayalım.
Bunu mı?
Evet 9. Şu ninja ne ninja?
Cinci birbirini öldür.
Tamam ninja'yı seçelim. Ninja'yı hiç oynamadık. Ne yapayım ya? Neler seçiyorum?
Büyük.
Uçakları seç. Uçakları oynamadık.
Tamam.
Başka yukarıda oynamadığımız bir iki tane daha oyun vardı sanki. Futbol.
Hayır.
Ya oynayalım futbolu ya.
Futbolu ben hala...
Tavukları oynayalım o zaman. Tavukları seç.
Tamam. Tavuk.
Deniz savaşı.
Yok. Bunu da oynayamıyor.
Onu da mı oynayamıyorum?
Şunu seçelim mi?
Herkesi it diyor. Aa onu hiç oynamadım ben.
Evet.
Şunu seç. Kaya düşme. Kaya düşmeyi oynamadık.
Ben bayağı seviyorum bunu.
Vahşi Batı'yı oynadık mı?
Yok.
Oynamadık. Aa başladı. Bu ne?
Yoncalık.
Aa, aa. Al sana, al sana, al sana. Ne yapıyoruz ben bilmiyorum ki bunu. Nereye gidiyorum ben? Ana yukarıda sallanıp duruyorum. Bu ne? Bir o yana bir bu yana kaçacağım Mert'ten.
<laughs>
<laughs> Ay kaç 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 Mert'ten, kaç Mert'ten.
Yıldız attım.
Ne yıldız atıyorsun? Yıldız ne? Al sana.
Hani şu demir şeyler var ya.
Ben bir şey görmedim ki. Gel buraya.
Bak. Demir.
Demir mi? Aa şu.
Sen...
Ay.
Ben gideceğim, ben gideceğim.
Aa canımız varmış.
Evet.
Görmedim ben onu. Kaç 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 şunu ya.
Yıldızı alamazsın.
Alacağım alacağım. Ay nereye gittim, nereye gittim? Aa, hayır ben alacağım yıldızı. Aa gitti yıldız. Aa ben aldım.
Ana.
Hehehe.
Bu sefer de şurada çıktı yıldız.
Şapkama bak, şapkama.
Elektrik. Şaka.
<laughs> Elektrik şapka.
Anne.
Bu neydi?
De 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 de.
Ha buydu, tamam tamam. En çok ben yapayım, en çok ben yapayım. Aa gittim gittim gittim. Ateş etti bana.
Na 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 na.
Seni dövebilsem şurada keşke. Heh, gördün mü?
Aha.
Ateş etti sana.
Ben aşağılarda gezeceğim.
Aa, hangisi ateş edecekse gözünden ışık çıkıyor. Bak, aa bak. Gördün mü?
Görüyorum.
Ana.
Yanları fark etmemiştim. Aha gittim. Ya bana vurdu. Hayır. Hayır Mert beni geçecek. Hayır.
En önde benim.
Kaç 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 kaç.
En öne ben geçiyorum.
Hayır ya. Ha, yürü çabuk.
Le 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 le.
Hayır. Heh, tamam zor kurtuldum ondan.
Le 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 le.
Among Us Mert kazandı. Hep şunların yüzünden bana kaç defa vurdular.
5 defa.
5 defa mı vurdular bana? Yok kadar da değil. Ay, üzüldüm.
Le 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 a an u an u a.
Eşitiz şu an. 3'e 3'üz. Aa, ya sen bunu ne zaman seçtin? Ben bunu oynayamıyorum ki.
Ben oynuyorum.
Kaçamıyorum. Kaçamadım. Kaçamadım.
Ay ben gittim.
Ay, seni yedi. Bunu ne zaman seçtin?
Seçtim.
Ya seni var ya. Çıkı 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 çıkı. O çıkı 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 çıkı. Arasana Among Us. Ha şeker. Nam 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 nam. Şekerlerim var benim.
<laughs>
Şekerli. Ay tam bombanın yanından geçtim.
Nasıl becerdin onu?
Vallahi tam yanından geçtim bombanın. Az kalsın gidiyordum. Hop hop hop. Hop.
Ben asla bombayı değmem.
Nam nam nam. Yeşil şeker yiyeyim, kırmızı şeker yiyeyim.
Yay. Çok güzel, çok güzel.
Şurada mavi şeker varmış. Ay çekilsene ya, ben yiyeceğim hepsini.
Anne.
Anda patladı. Patladı da patladı. Patladı da patladı. Alsana şunu ya. Çekil, ben alacağım onu.
Beni.
Çekil, çekil önümden. Gel buraya Among Us. Gel buraya Among Us, o şekerleri bana ver. Aa, ay ikimiz de patladık. Gel buraya Among Us.
Ben.
Ben yiyeceğim hepsini. Nam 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 nam.
Aha.
Şöyle yürü.
Eşit.
Eşit mi olduk?
Evet. Bak ikimiz düzgünüz.
Ha, ikimiz. Aa aynen 735 735 aynıyız. Çıkı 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 çıkı.
Aa. <laughs>
Sen de 9 oldun. Yok 6 mı olduk? 6 olduk. Yok benimki düz 9 diyor. Ne yapıyorduk bunda? Ben kendimi vurmayacağım.
Ben de kendimi vurmayacağım.
Mavi mavi. Bir dakika, o zaman ben seni mi vurmam lazım?
Evet.
Neredesin sen? Ben neredeyim? Ha buradayım, tamam.
Anne.
Aa düşürdü benim uçağımı düşürdü. Hani yeşil yok ki burada hiç ya.
Anne.
Heh.
Bak şu benim.
Aha seni vuracağım şimdi. Gel buraya. Among Us Mert uçağı.
Ne? Anne sadece yürütmen lazım.
Among Us Mert uçağı seni. Heh.
Bu kendisi vuruyor.
Öyle mi? Ha tamam. Ben de tıklıyorum. Ateş etsin diye tıklıyorum. Tamam yürütüyorum sadece, bir şey yapmıyorum. Tıkır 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 tıkır.
Ben kendimi vurmam.
Bu büyük ihtimalle sayılmıyor Mert. Hangi uçağı vurursan vur. Fark etmiyordur.
Ben kazandım. 12 çık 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 çık. Sen 9'da kaldın. 6'da mısın 9'da mısın ben anlamadım ya. Aha tavuk. Gel buraya gıdak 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 gıdak.
Tavukları pişirmişim.
Gel gıdak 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 gıdak.
Çarşıya da mangala göndermişim.
Gel buraya gıdak gıdak gıdak. Gel bana yumurta verin çabuk. Çabuk yumurta kıracağım. Gelin buraya.
<laughs> Ben de anda kaçıyorum.
Ya. Ya yakalayamıyorum ki.
Ha ben 2 olacağım. 2 oldum.
Aha yakaladım. Yakaladım. Gir.
2 2.
Gel buraya gel buraya. Yakaladım yakaladım yakaladım. Gel buraya gel gel.
3 2.
Tam üzerime geldi ya. Among Us ver. Ver tavuğunu bana ver. Ha, yakalayacağım sizi. Koş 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 koş.
Kaçak tavuklar.
Gel buraya. Yakaladım.
Ben niye yakalayamadım?
Bende daha çok, bende daha çok. En çok bu tavuğu ben yakaladım. Benim hızım niye kesildi? Gel buraya tavuk. Gel buraya tavuk.
Of, hala. Ama hala da yakalayamadım ha.
Kaç tane yakaladın? 4 tane mi yakaladın?
4.
Ben 6 tane yakalamışım.
Da di da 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 li le.
Bu ne?
Ba da da di da di.
Bu ne?
Ni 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 ni.
Ay yere gittim.
O sulara değmeyeceksin.
Ha, sağ ol söylediğin için. Öldüm, öldükten sonra sulara değmeyeceksin diye ağlıyorum baksana. Gariban gariban ağlıyorum.
Anne 9 oldum.
Evet şimdi 9 olmuşsun. Bu ne? Ha şey kayalar. Ay! <laughs> Kaçamadım. Kaçamadım. Among Us Mert.
12 oldum.
Tam kaçıyordum. Bu neydi? Bam bam bam. Bam. Çekil onundan. <laughs> Aynı gidiyoruz. Kimi vuracağız?
<laughs>
Vurdum seni.
Ana keşke açmasaydım.
Neyi açtın? Aa önünü açtım. Ben de seni vurdum değil mi?
Evet. Kazandın.
Çıkı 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 çıkı. Çıkı çıkı. Kaç oyun oynadık?
Kazandın sen.
Aa bitti.
9.
Zafer benim. Çıkı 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 çıkı.
Ama anne 2 kere sen kazandın.
İki kereden fazla kazandım ben. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Stickman Party videoları devam edecek.